Metin'le beraber bir yurt dışı seyahatindeydik. Babamın rahatsızlığını duyunca hemen dönmeye karar verdik. Meydandan doğruca eve, Pembe Köşk'e geldik. Kapıda bizi merdivenin başında annemle Gülsün karşıladılar. Gülsün, "Dede Paşam" diye ağlayarak boynuma sarıldı. Annem daha sükunetli fakat böyle hüzünlü bize bakarak "İyi ki geldiniz, yetiştiniz" dedi. İçeriye, babamın yatak odası olan yere, büyük yatak odasına girdiğimiz zaman bambaşka, alıştığımızdan çok daha farklı bir manzarayla karşılaştık. Orası tamamıyla bir hastaneye çevrilmişti, hastane odasına çevrilmişti. İşte başında tanıdığımız, tanımadığımız doktorların bir kısmı vardı. Babam bizi görünce hemen onu da pek yatağında yatmıyordu, oturacak şekilde yerleştirmişlerdi. Fakat bizi görünce hemen bir gülümsedi. Bana sizi geri getirmenin başka çaresi yoktu. Onun için yaptım dedi. İyi ki geldiniz. Sonra Metin'e döndü. Ona gülerek muzipçe şaka yaptım size dedi. Sonra Metin de gene konuşmaya başladı. Seyahati hakkında bilgiler almaya başladı. Ama aman yorulmasın diye etrafındaki hemşire hanım ve doktor aman yorulmasın, yorulmayın diye devamlı bize söylüyorlardı. Rahat kalsın, yormayın diye. Ama o hep konuşmak istiyordu. Sonra etrafıma bakındım. İşte etrafımda tabii ki annem başucunda oturuyordu. Onun yanında abilerim, Ömer abim, Erdal abim, eşleri, bir Gülsün benim büyük kızım. İkinci kızım Nurperi o sırada Fen Lisesi'nde okuyordu. Onun için o gelmiş fakat tekrar onu geri okuluna yollamışlardı. Gitmişti. İşte tanıdığımız doktorlardan bazıları vardı. Ve böyle bir mekanda, böyle bir atmosfer içinde dediğim gibi bir hastane odasında oturur gibi orada oturuyorduk. Yani hepimiz nöbet bekliyorduk bir nevi. Babamı her 24 saatte bir değişen bir uzman doktorla bir hemşire hanım gelip onlar 24 saat için nöbeti onlar alıyorlardı. Yani çok şefkatli, çok sıcak davranan insanlardı. Hepsini çok sevgiyle hatırlıyorum. Babam da onlara çok yakın davranmıştı. İşte hepsinin isimlerini sorardı. Doğru dürüst isimlerini anlayamadığı zaman tekrarlatırdı. Bilhassa soyadları üzerinde dururdu. Ailelerini sorardı. Hatta bir tanesi isminin Metin, oğlunun da isminin Güçlü olduğunu söyleyince, çünkü benim de eşim ve Metin ve oğlumun ismi Güçlü.
Babam gülmeye başladı, çok hoşuna gitti. Ay nasıl oldu diye sordu, takıldı doktora. Yani bu şekilde böyle doktorlar, hemşireler ve babamla arasında çok yakın bir ilişki vardı. Hep gülerek, hep sükunetle ve mesela bizim söylediğimiz şeyleri yapmazsa da doktoru söyleyince, bilhassa Zafer Paykoç söyleyince muhakkak gayret edip, yani mesela daha çok yemek yemeye çalışır, işte ağzına aldığı şeyi yutmaya çalışır. Yani onu söylediği zaman büyük bir gayret gösterirdi. Bu şekilde bir şey kurulmuştu, bir düzen kurulmuştu. Gece olduğu zaman doktor odada kalıyor fakat hemşire hanım yandaki odada o istirahatine çekiliyordu. Ve aileden de her zaman birisi, ben veyahut işte abilerim yahut yengelerimden bir tanesi sabaha kadar biz de başında bekliyorduk. Hatta ilk akşamı hem Engin'le Sevinç vardı hem Gülsün de, yani benim büyük kızım da sabaha kadar o masanın başında, babamın başında bekledik babamı. O zaman etrafımdaki aletlere bakmak, yani daha çok etrafıma bakınabildim. Ve orada böyle bir alet olduğunu gördüm. İşte oradaki böyle bir çizgi yine çıkarak böyle bir işaretler veriyor. İşte onu dediler ki bu kalp atışlarını gösteriyor. Peki kalbi durduğu zaman ne olacak? Bu tek bir çizgi haline gelecek diye söylediler. Tabii insan her seferinde baktıkça aman öyle olmasın diye içimizden <clears throat> dua ederek <clears throat> bir nevi o şeyi de televizyon gibi seyretmeye başlamıştık. <clears throat> Bu durumda babam arada bir kendine, yani daha çok, yani hissediyordunuz, daha çok gözleri parlıyordu, daha çok bir şeyler söylemek istiyordu, konuşmak istiyordu. İşte doktorlar da hep yorulmasın diye telaş ediyorlardı. <clears throat> Annem de hep bizleri, yani ne zaman isterse yanına gidin, bir daha nerede bulacaksınız? Yani buldu, <clears throat> belki söylemek istediği bir şey varsa size söylesin şeklinde hep bize babamın yanında tutmaya çalışıyordu. Zaten biz de ayrılmak istemiyorduk. İşte bu aralarda bazı şeyleri mesela babamın bir seferinde <clears throat> Metin'e, yanındaki arkadaş, yani abilerime hep zaten meraklıydı kendi şeyleri hatırlamakta ve hatırlamadığı şeyleri bize sormakta. Yunan alfabesini sordu. Yunan alfabesini işte nasıl başlıyor, kaç harftir ve işte pek herkes bilemedi. Metin'e ansiklopedi getir dedi. Metin'e ansiklopedi getirdi. Orada baktılar ne olduğuna, kaç harfli olduğuna. Yani bunun gibi böyle aklına gelen şeyleri, bazen takılan şeyleri bize sorup araştırırdı. Mesela hükümet bir türlü kurulamıyor. Ona pek şaşıyordu. Nasıl bir şey bu böyle? Hükümet kurulmaz olur mu diye. Hatta Sayın Naim Talu'nun da gene kuramadığını söyledi, yani kuramadığı bir gün babama anlatıldığı zaman çok üzüldü, yazık oldu dedi. Sonra çok yoruldu dedi. Paşam kim yoruldu diye sorduğumuzda da Sayın Cumhurbaşkanı Korutürk dedi. Bu çok uğraştı, çok bu şeyi halletmeye çalışıyordu ama olmadı, çok yoruldu diye yani ona üzüntüsünü ifade etmeye çalıştı. Yani bunun gibi her zaman mesela gene bir seferinde İşte Boğaz işlerini, Boğaz'ı merak ederdi. İşte Boğaz Antlaşması, Montreux Antlaşması ne zaman yapılmıştı, tarihi kaçtı, hangi gündü, şartları neydi ve onun hep endişesi işte kuzeydeki büyük devletlerin veyahut da başka komşularımızın merak edip yani her zaman onların gözü, boğazlarda gözü hep vardır. Her fırsatta ondan istifade etmeye çalışıp yani bir Montreux'u bozmaya çalışacaklardır endişesini yani çok büyük yani hissettiriyordu bize ve onun hakkında ne yapılabilir kendi kafasında daima böyle şeylerle meşgul oluyordu. Aynı şekilde işte annemle beraber olduğu zaman anneme de her zaman yani odada annem olduğu zaman annemi gözleriyle takip ediyor ve bizim ona nasıl davrandığımızı sanki nasıl davrandığımızı tetkik ediyordu, onu bir gözlemeye çalışıyordu. Ve öyle oldu ki her birimizi teker teker bulduğu bir fırsatta yanına çağırıp bir kere kardeşler arasında iyi geçinmemizi ve annemi hiç yalnız bırakmamamızı, anneme sahip çıkmamızı bilhassa teker teker hepimize tembih etti. Bir de tabii önemli olan hem annem hem de aramızda iyi geçinmemizdi. Yani babamın her zaman için zaten yetişme tarzımız böyleydi ve son arzusu da bu olmuştu. Bunları söylerdi. Öğle vakti yemek saati gelince umumiyetle odada oturanların hepsi aşağı yemek yemek için yemek odasına inerlerdi. Annem babamı her zaman yani hiçbir zaman yalnız bırakmak istemezdi. Hep onu bir zorla, hatta bazen inmezdi, odasında onun yanında yemeğini yerdi. Ya bazen de biraz hava alsın, değişiklik olsun diye anneme ısrar ederdik. Annem de zorla aşağı inerdi. Hatta işte ben paşamla ineceğim, paşamla beraber ineceğim dediği zaman hani babam böyle yüzüne bakıp bazı <laughs> böyle çok acıklı bir şekilde yok ben inmeyeceğim, ben inmeyeceğim artık dediğinde hatırlıyorum. Ve annem de yani aşağı zorla aşağı indirirdik. Bir seferinde meğerse son günüymüş. Gene böyle öğleyin herkes aşağı yemeğe indi. Annemi de zorla aşağı indirdik. Doktorlar ve ben yalnız kaldım babamın yanında. İşte ben babama bakıyorum. Doktorlar yanında her zaman gibi nöbet bekliyorlar. Bir ara babam bana baktı ve beni yanına çağırdı. Ben de yanına gittim. Diz çöktüm yatağına, bana döndü. Ellerimi aldım. Yumuşacık elleri vardı. Ve uzun uzun bana baktı. Hani bir şey söyleyecek, söylemek istiyor. Yani çok şey anlatmak istiyor. Yani onu hissediyorsunuz. Fakat uzun uzun gözümün içine baktı. Sadece söylediği kızım dedi. Ve başka bir şey söylemedi.
Ama yeterliydi hakikaten. <clears throat> Ondan sonra işte ben gene babamın elini öptüm. Babamın yanında bekledim bir müddet. Ondan sonra tekrar odama, yani karşı tarafa geçtim, oturdum. Bir müddet sonra baktık babamda bir şeyde, o ekrandaki inip çıkan kalp hareketlerinde bir şeyli var, duraklama var ve ben o gözümü oradan ayıramıyorum ve bir an baktım ki orası düz çizmeye, geçmeye başladı. Anında doktorla hemşire hanım babamın yanına gittiler. İşte hemen ona kalp masajı yapmaya başladılar. Yani ben dehşetle seyrediyorum, ne olduğunu anlamadım ama yani epey uğraştılar. Masaj yaparak bir takım aletlerle kalbini çalıştırma gayret ettiler. Ve sonunda hakikaten babam bir ara toparlanır gibi oldu ve o çizgi inip çıkmaya başladı. Yani kalbi tekrar çalışmaya başlamıştı. <clears throat> Onu gözlerimle gördüm ve hemen bir tabii telaş başladı ondan sonra. Çünkü o sırada doktorların hepsi hastanelerine dönmüşler. Yemek saati dediğim gibi olduğu için herkes yemek yemek için başka bir yere gitmişti. Onların hepsini toplamak telaşındaydık. O arada <clears throat> başında söylemeyi unuttum. Ömer abimin iki oğlu Hayri ile Eren de İstanbul'dan gelmişlerdi babamı görmek için ve o sırada, yani tam o rahatsızlık olmadan evvel bir arabayla onlar hava meydanına İstanbul'a dönmek için evden ayrılmışlardı. Zafer Bey orada değildi, Bekir Bey orada değildi. İşte onların hepsini telefonla bulmaya çalıştık. Hastaneden bulamadıklarımıza evde ne kadar şey bulabilirsek araba yollayıp onları getirtmeye çalıştık. Yani böyle bir telaşlı bir an oldu. Fakat babam o sırada gene nefes almaya başlamıştı. Normal haline dönmeye çalışıyordu. Zaten doktorla hemşire hanım yanından ayrılmıyorlardı. Fakat onlar da kendi doktorlarını çağırmışlardı, haber vermişlerdi. Yani kısa zamanda o odanın içinde, yani biraz evvel bomboş olan odanın içi tamamıyla dolmuştu. İşte tanıdığımız doktorlar, Zafer Bey, Bekir Bey, diğer doktorlar, onların hepsi gelmişlerdi. Tanımadığımız doktorları da çağırmışlardı. Onlar da orada bulunuyorlardı. Hepsi babamın başında bekliyorlardı. Ve babam onları görünce hayrola ne oldu? Ne var falan gibilerden böyle bir hayretle etrafına bakındı. Hafif böyle gülümseyerek sanki anlıyor muydu, anlamıyor muydu? Yani işte öyle bize bakında ne oluyor hayrola diye söylediğini hatırlıyorum. Ve kendine geldi babam. İşte herkes onunla ilgileniyor gene. İşte pek konuşmak hevesli değildi, konuşmuyordu. Ama gene normal hayatına dönmüştü. Ama biz tabii hepimiz abilerim, Ömer abim, Erdal abim, Sevinç, Engin, hepimiz başında Gülsün, başında bekliyoruz.
Ve şeylerin, doktorlar da kendi aralarında konuşuyorlar ama ne yapacaklarını pek onlar da bilmiyorlardı, bekliyorlardı. Tabii bir an evvel bir çaresine bakmak için, yani onu bir çare arıyorlardı ama maalesef o çare bulunamadı. Ve biraz sonra babamın kalbi tekrar teklemeye başladı ve sonunda o çizgi tekrar düz çizgi olarak gözümüzün önünde, yani babamızı kaybettiğimizi gene doktorlar tabii çok gayret ettiler, uğraştılar ama sonunda bir doktor, yanlarındaki olan bir daha bir şey olan, bilgili olan bir doktor, bunun artık uğraşmanın faydasız olduğunu karar verdiği için babama bıraktı. Yani babamla uğraşmaktan artık babamı kendi haline bıraktılar ve babamı kaybettik. O sırada annem de ya tabii yanındaydı. Zaten elinde Kur'an-ı Kerim vardı. Kur'an-ı Kerim'i okumak için her zaman okuyordu babamın yanında. Gene babam annemi yanında görünce ona baktı. Hanımefendi dedi, elimde 3 as var, bir 4. ası bekliyorum. O gelince oyun bitecek. Annem de yani gözyaşlarını tutmaya çalışarak işte paşam gelmesin, gelmesin, oyun bitmesin dedi. Fakat faydası yoktu tabii, oyun bitmişti. Annem tekrar Kur'an-ı Kerim'ine döndü ve bu şekilde babam, annem duasını okurken babamı kaybettik.